Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Biz öğretmen olmak
Biz öğretmen olmak istiyoruz.
Şimdi de sıra geldi o muhteşem ana. Tüm arkadaşlarımızın dört senedir özlemle beklediği o ana. Yani mezuniyet belgelerinin dağıtılmasına.
İlk olarak Elektronik ve Bilgisayar Öğretmenliği bölümünde görev yapan değerli hocalarımızı sahneye davet ediyoruz.
Bölüm Başkan Yardımcısı, Yardımcı Doçent Doktor Sedat Atmaca. Profesör Doktor Namık Yener. Doçent Doktor Melih İnal. Doçent Doktor Mehmet Yıldırım. Doçent Doktor Emine Bolat. Yardımcı Doçent Doktor Halil Yiğit. Yardımcı Doçent Doktor Adnan Soldaş. Öğretim Görevlisi İsmail Ekşi. Öğretim Görevlisi Oya Örnek. Öğretim Görevlisi Alper Metin. Öğretim Görevlisi Yavuz Selim Fatihoğlu. Araştırma Görevlisi Doktor Burak İnler. Araştırma Görevlisi Mustafa Hikmet Bilgehan Uçar. Araştırma Görevlisi Alper Karahan. Araştırma Görevlisi Adem Tuncer.
Araştırma görevlisi Faruk Aktaş. Araştırma görevlisi Muhammed Enes Bayraktar. Araştırma görevlisi Mehmet Zeki Konyar. Araştırma görevlisi Mustafa Aras. Şimdi Bilgisayar Öğretmenliği Bölümü birinci öğretimden mezun arkadaşlarımızı mezuniyet belgelerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Arkadaşlarımıza mezuniyet belgelerini Bölüm Başkan Yardımcımız Yardımcı Doçent Doktor Sayın Sedat Atmacı Hocamız takdim edeceklerdir. Kayhan Ay, Erdinç Demirok, Hatice Gül Çakır, Mustafa Durmuş, Caner Yıldız, Arzu Demir, Yasin Ok, Mehmet Nesi Emlek, Fatih Simpil, Süleyman Eren, Mehmet Ali Dumlu, Hatice Polat, Meltem Gençay, Saliha Aslan, Burçin Başaltun, Talha Özkan, İbrahim Metin, Mustafa Babaş, Murat Peker, Ferhat Hakan Öz, Turan Gül, Mehmet Polat, Hamza Balcı, Şevket Ceviz, Selçuk Egeli, Tuğba Olgun, Yaşar Çaparlı, Ergün Alpin, Tolga Aslan, Sümeyye Kale, Eren İsmail Doğan, Songül Saklıarar, Ersan Çolak, İlknur Kotan, Taner Mert, Lütfullah Tarhan, Hacer Akçan, Elif Özdil, Merve Bahar Doğan, Hakan Cik, Şükran Kaya, Alper Mutlu.
Hocamıza ve arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hocalarımız sahnede kalıyor, arkadaşlarımızı uğurluyoruz.
Bilgisayar Öğretmenliği Bölümü ikinci öğretimden mezun arkadaşlarımızı mezuniyet belgelerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Arkadaşlarımıza mezuniyet belgelerini Doçent Doktor Sayın Melih İnal hocamız takdim edeceklerdir. Bilgisayar Öğretmenliği ikinci öğretim sınıf listesi. İlkim Şahan, Sadullah Erkılıç, Mustafa Kemal Ayhan, Sami Güzey, Ayhan Akın, Muzaffer Armağan, Özlem Seçkin, Cihat Uzun, Duran Büyüköztürk, İbrahim Berber, Olcay Yazıcı, Bünyamin Sözüer, Şeyda Deniz, Duran Bıyık, Necati Evren Yaşar, Derya Kıymaz, Enver Barış, Cihan Şahin, Merve Çakmak, Yasemin Koçdemir, Rıfat Turgay Karahan, Ersin Çiv, Mehmet Dinç, Mehmet Emre Erdoğan, Enes Çelik, Ömür Sultan Duran, Akif Altun, Beytullah Günal, Emrah Özhan, Yakup Albayrak, Mustafa Kaz, Meryem Berktaş, Zübeyir Tutçi, Deniz Şahin, Nurettin Demircan, Ali Demir, Hasan Şahin, Güngör Tiryaki, Kubilay Kaplan, Muhammed Esatoğlu, Ali Osman Olgaç, Fatih Güler, Alev Beyazıt, Barış Çetin, Kağan Günindi, Ömer Şalumlu, Nail Yalçın, Yasemin Diler, Burak Kaya, Cem Doş, Şeyda Edis, Gülhan Karaduman, Erhan Demirci, Osman Akan, Enis Müminoğlu, Fatih Çal, Melih Karaca, Sevilay Seryol, Merve Mandıralı, Büşra Kağıt, Enes Köksal, Seda Adalı ve Celal Eren.
Bir kuaföre de götürmeyeceğim. Seni evde bırakacağım.
Ben de. Ha, yapma, seni de bir şey
Seni evde bırakacağım.
Ya burada yap ya, orada bir şey olmaz.
Sen görürsün. Büyük yapıyor bir de.
Ya o var ya çok
Uykusu da geldi ya. Gözünü açtı.
Bahar canım, burada durmayacaktı, bilmiyorum
Kocaman adam ağlıyor. O kadar iyi. Kocaman adam ağlıyor.
Ben de bayağı var.
Hocamıza ve arkadaşlarımıza teşekkür ediyor, yerlerine uğurluyoruz.
Habire çoğalıyorlar acaba adam mı?